Gamze, Emel'in kombinini sevdin mi?
Emel'e bu rengi çok yakıştırdım kesinlikle. Yakışmış. Ancak bu elbiselerde şu arkadan görünen bir detay var ya, o arkasını jüriler kesinlikle sevmiyor. Yani arkadan gözükmüyor.
Şunu mu?
Ha, arkadan önden arka detayının gözükmesini sevmiyorlar.
Yo.
Elbisenin astarından bahsediyorsun sanırım.
Eğer bir astar varsa beğenmiyorlar gözükmesi. Bunda bir astar yok ki.
Dikiş detaylarının görünmesini beğenmedim yani. Çünkü o sonuçta görünmemesi gereken elbisenin iç kısmında kalan bir şey. Örnek veriyorum. Önünden görüyor muyuz? Hayır, önde dikiş detayları görmüyoruz ama arkasındakini görüyoruz. Çünkü önden ve pencere verilmiş ve bu kesinlikle hoş bir şey değil. Kesinlikle Gülşah Hanım, Kemal Bey, Uğurkan Bey, Seray Hanım bunu beğenmez bence. Eşit boyda olmalıydı. Kestirebilirsin.
Bravo, bravo.
Teşekkürler.
Bu geniş açıklamayı yapan Gamze'nin üstüne oturma <laughs> sıkıştırılmış bir elbiseyi giymesine ne demeli şu an? Çok şaşırdım Gamze.
İyi de ben bunun üstüne örnek veriyorum. Tamamen şu kısmımı kapatacak beyaz bir gömlek bağlayabilirim. Alttan mesela bu detay çıkarsa çok güzel görünebilir.
Gömlek.
Evet, mesela şuradan
Şifon bir elbisenin üstüne beyaz bir gömlek.
şifon mu? Bu şifon değil, ince saten.
Ya saten şifon.
Ayrı saçmalama Emel, bu şifon, bu saten.
Aynen şöyle bir şey. Dün de mesela. Dün de çok şaşırdım Gamze.
İyi de ben bunun üstüne örnek veriyorum. Tamamen şu kısmımı kapatacak bir gömlek bağlayabilirim üzerime.
Ben bir gömlek arayacağım, bakacağım.
Ya da mesela jean bir ceket giyebilirim. Çünkü Betül giydiğinde kolları açık bir elbisenin üstüne jean ceket giyildiğinde çok beğenilmişti. O elbisenin kumaşı da aynı bunun gibiydi. Jean cekette de çok güzel olur. Hem de bu dar kısmını kapatabilir.
Şu an burada jean ceket yok ama şunu bir deneyelim şöyle.
Bu bunun üstüne olur mu?
Ya bakalım, bir bakalım.
Hayır, bu bir kere
Jean ceketmiş gibi düşün şu an. Ceket ya.
tamam da jean ceket değil.
Tamam, jean gibi düşün şu an. Jean ceketler yukarıda.
Jean gibi düşünemezsin.
Hani beyaz ya.
Bu bunun üstüne olmadı Emel.
Tamam, olmadı.
Getirdiğin cekete bak.
Canım buradaki ceketlerden verdim. Ben de biliyorum onun üstüne olmayacağını.
Tam bu bunun üzerine olmaz.
Gamze, Emel'e çok kızdın galiba.
Emel, 31 haftadır buradasın. Sürekli potadan böyle şans eseri kurtuluyorsun. Gelmişsin buna şifon dedim. Bir gösterelim detayını. Şifon bu şekilde parlamaz.
Tatlım, dokunmamıştım o an.
Kesinlikle şifon değil.
Uzaktan şifon zannettim.
Bu da mesela saten.
Bir dakika.
Ben uzaktan anlıyorum.
Uzaktan.
Ben 6 haftadır buradayım ama hangi kumaşın ne kumaşı olduğunu anlıyorum.
Sen de dün giydiğin elbise penye diyordun.
Ben penye falan demedim.
Carse dedik 10 kere kızlar.
Hayır.
Bakayım.
Hayır, ben penye falan <laughs> demedim. Ay saçımı...
Bakayım nasıl oldu.
Sakin ol. <clears throat> Kına gece sürpriz mi var bana?
Evet, dış ses gördüğün gibi müthiş bir kombin yaptım şu an Gamze'ye.
Emel saten ve şifon aramıyor. Ben aslında gayet iyi anlaşıyorum. Saten saten, şifon şifon, baya bir farkı var onlara. Ama Emel neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Vallahi Emel şimdi şüphelemeye başladı. Şüphelendim.
Bu çalışmanın adı ne Emel?
Gamze'yi paketleme çalışması. Hediye paketi olarak Gamze'yi ailesine gönderiyorum.
Yok ya.
Nasıl dış ses, iyi buldun mu?
Bu hediye paketi yarın için sanırım.
Şimdi yarın için Gamze'yi hediye paketi olarak eve gönderiyorum.
Peki ben ne yaparım? Peki ben ne yaparım?
Ne yaparsın? Paketin içinden çıkabilsem.
Emel'cim, paketin sağlam değilmiş. Beni paket yaptığını zannettin. Hayaller ve hayatlar <laughs> Gördün mü? Sana daha çok yakıştı paket.
Gamze, bu elbiseyi nasıl şıklaştırırsın?
Bu elbiseyi içindeki renklerden bir topuklu sandaletle daha da şıklaştırabilirim. Çünkü siyah babet biraz kesti bu elbiseyi. Hem de boyumu daha uzun gösterir ve yine böyle ahşap takılar falan çok da güzel olur. Hem de renklerine uygun olur.
Şıklaştırma tabii.
Tamam, evet. Ahşap takılarla da şıklaştırabilirsin. Ahşap takı takan şık olmuyor mu?
Aslanım şıklaştırma yani. Şık olmayan bir kombinde bekliyorum seni podyuma.
Ha.
Şıklaştırma ki bugün ben puanlarımı yükseltip seni bay bay.
Göreceğiz.
<laughs> Ama seviyorum da seni biliyor musun?
Biliyorum.
Gidersen üzülürüm yani.
Biliyorum.
<laughs>
Olsun. Yapacak bir şey yok. Burada hepimiz rakibiz.
Ama tabii bu demek olmuyor ki senin gitmene istemiyorum değil.
Tabii ki herkes gitsin.
Gittikten sonra görüşürüz yani, sıkıntı yok.
Herkes gitsin. Biliyorum beni sevdi.
Dün Betül'le Hanzade yemeğe çıkmış. Seni çağırdılar mı Gamze?
Tabii ki beni çağırdılar. Beni çağırmamaları ne mümkün ama dün benim moralim o kadar bozuktu ki böyle enerjim yoktu. Bir o tarafa devriliyordum, bir bu tarafa devriliyordum.
Bak şimdi onlar niye yemeğe çıktı biliyor musun?
Gitmedim. Bir de onların enerjisini düşürmeyeyim dedim. Emel beni fişnikleme şimdi. Onlar yemeğe çıktı.
Bak şimdi onlar niye yemeğe çıktı?
İyi ki de çıktılar. Ben buna gocunmadım. Çünkü beni çağırdılar.
Ben sana fişlik atmadım şu an, ben anlatacaktım.
Heh. Niye çıktı biliyor musun deyince?
Onlar niye yemeğe çıktılar biliyor musun? Şimdi akılları finale kalacaklar ya. Finalde şimdi birbirlerinin ağızlarını arıyorlar. Kim ne giyecek, kim nereden ne alacak, kim nereden hangi sponsordan ne bulacak. Ay o işte şunu giyecekmiş. Ay bunu onun için çıktılar.
<laughs> Ya ne alakası var?
Ağız arama yani. Onların
Yemekte tabii ki kızlar bizim arkamızdan konuşmuşlardır. Herkes bir araya geldiğinde birbirlerinin arkasından konuşuyorlar. Bu çok doğal bir şey.
Onlar ilk kez yemeğe çıkmıyor ki.
asla, asla,
Onlar da biz daha önce de yemeğe çıktık. Kaç kere nerelere gittik yani.
asla samimiyetine inanmıyorum.
Ne alakası var?
Nereye gittiniz? Kıyafet bakmaya mı gittiniz?
Hayır. Hayır Emel, eğer ki bu zamana kadar bir samimiyetleri olmasaydı, daha önceden yemeğe çıkmamış olsalardı şimdiki yemeğe çıkmalarını ben de buna bağlayabilirdim.
<laughs> Kız sen samimiyet...
Ama daha öncesinde bir samimiyetleri olduğu için, daha öncesinde bir yemeğe çıktıkları için ki biz hep beraber de çıktık.
Gamze.
Şimdi hemen bu şekilde böyle damga yapıştırma yani.
Gamze, şu iyiliklerden vazgeçer misin? Daha düne kadar mıç mıç.
Hayır olanı konuşuyor. Sen de her şeye kötü bakıyorsun.
Dinle bir dakika, kötü değil.
Tamam.
Suyla birbirlerini çok iyilerdi, seviyorlardı, ölüyorlar. Ne oldu? Yani bir yemeğe çıktılar, iyi mi oldular? Hatırlar mısın? Betül geçenlerde ne demişti? Kızlarla mesafe koyuyorum arama. Hiçbiriyle görüşmeyeceğim. Hatta buradan bir markete gitmiştik hep beraber. Hiçbirinize selam vermemişti. Gelip benim yanıma oturmuştu. Hatırlıyor musun?
O zaman ben yoktum.
Hatta Hanzade'ye de selam vermemişti.
Hanzade'ye selam.
E ne oldu?
Hanzade'ye selam vermemiş. Ben yoktum. Bana hiçbir zaman bu şekilde bir tavır takınmadı. Şu anda da Hanzade'ye de zaten kıyamadığını söylüyor. Ama bana hiçbir zaman bu şekilde bir tavır takınmadı. Her zaman konuştu.
Ya bunlar böyleler hayatım.
Tabii ki dayanamıyor. Çünkü sevdiğini söylüyor her fırsatta.
Ya hayatım bunlar böyleler. Bugün birbirinin arkasına atarlar. Yarın barışırlar. Sonra bak bir şey, ertesi gün tekrar birbirinin arkasına atarlar.
Herkes kendi bilir.